Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Baldi'nin okulundan kaçıyoruz. Okulunun parkur versiyonunu yapmışlar. Onu oynayacağız ve bakalım kaçabilecek miyiz? O zaman birinci parkurumuzdan başlayalım. Çift zıplama var bu arada oyunda. Siz de girebilirsiniz. Oyunun ismi oyunun ismini çıkışta göstereceğim. Ama geçen videomda göstermeyi unutmuşum. O oyunun adını da bu videonun çıkışında göstereceğim. Çift zıplama vardı ya. Ben niye çift zıplamadım? Zıplat beni. Ya neden öldü? Neyse. Ya. Havada neden hızlı gitmiyorum? Ya bir şeye değmiyorum bile. Öldürüyor oyun direkt. Ah, son anda. Ya. Uf. Ekranı da tam şey yapmayayım. Böyle kalsın. Bu ne? Ne yaptın? Buglandın mı orada? Ya ne oldu? Orada şey varmış. Yerin dibine girmiş o da. O çocuk. Baldi onu yerin dibine atmış. Soruyu yanlış bilen çocuk Baldi tarafından <laughs> şeye atıldı. Yerin dibine atıldı. Baldi kim? Bir matematik öğretmeni tabii ki de. Hangi aşamadasın? on birdi galiba, bilmiyorum. Evet, on birmiş. Bu karakterlerden hangisi Baldi'nin temellerinde değil? Tabii ki de Huggy Wuggy değil. Bu deneyim nedir? Bu herhalde. Ya kırmızıymış. Kırmızı. <clears throat> Tamam. Bu tabii ki de Baldi'nin okulunu ilk gördüğünde sana ne söylüyor? Merhaba, okul evime hoş geldin diyor tabii ki de. Ne diyeceğiz? Onu kızdırmak için ne kırdım? Defterini kırdım diyeceğim de belki fake de olabilir. Ben sizin için kendimi öldürüyorum. Aa, vazo değilmiş, deftermiş. Baldi için defter daha önemli değil mi? Baldi mi diyor acaba onu derken kimi kastetti? Neyse. Devam ediyoruz. Baldi'nin yine burada vazosu kırılmış. Yine ofise geldik. Robux'unuzu alacağım. Benim Robux'um yok zaten. Neyimi alacaksın? Ne istiyorsun benden? Neyse, devam ediyoruz.
Şım, şım, şım. <sighs> Millet burayı neden geçemiyor acaba? Hiç de zor bir şey değil. O sırada öldürmüşüm. Devam ediyoruz. Edemiyoruz. Çok zıplattı bir an. Zıpladım. Zıpladım. Arkadan sanki Baldi'nin... He, şurada cetvel var, o yüzden ses geliyor herhalde. Herhalde bu kapı. Tam ne diyeyim, bu kapı. Şu kapı. Ya değilmiş. Bu kapı. Ya yanlış kapıyı seçtim. Şu kapı. Şu kapı. Şu kapı. Um, şu kapı değil. Evet. Ya. Şurası. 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 Tamam. Hadi. Ah, bitiriyoruz. Ya bu ip atlayanla da bu bölümde galiba çok oynayacağız, bilmiyorum. İlk defa gördüm ama çok oynuyor da olabiliriz. Hangisi Baldi? Evet, Baldi zaten biliyoruz. Hangi aşamadasın? yirmi üç, yirmi iki, yirmi iki, yirmi üçmüş. Tamam. Biliyorum. Adını bilmiyorum aslında. Tabii ki de bu. Değilmiş. E, yirmi iki de oluyor, yirmi üç de oluyor. yirmi, yirmi iki olmuyormuş. Sanki az önce yirmi iki demiştim. Bilmiyorum. Bunu biliyorum zaten. Bunun adını söylemeyeceğim. Bilmiyorum, kafadan açacağım. Kafadan açacağım. Baldi'de değildir herhalde. Ha tamam. Ne oldu? Oğlum arkamda Baldi var. Arkamda Baldi var. Baldi'ye fake attım. Beni yakalayamazsın. Ben çok hızlıyım. Ben en hızlıyım. on dokuz. Evet doğru. on sekiz herhalde, evet. Bilmiyorum, kafadan atacağım. Atamadım. Çok hızlı olmak lazım. Ben çok hızlı değilim. Çok hızlı koşamıyorum yani. Hızlıyım da biraz daha hızlandırabilirlermiş. O yüzden Baldi'ye fake atacağım çok yaklaştığında. on sekiz.
Ee, maviymiş. Tanımsızmış. Ya. Ya hep öldürüp duruyor. beş. Bak soruları yanlış bilmiyorum Baldi, neden beni vuruyor? Bilmiyorum değil, on sekiz. Yanlışlıkla bilmiyorum'a gidiyordum. Hayır Baldi. Yine fake attım. Matematiktir herhalde ama değil de olabilir. Evet, Baldi yine arkadan kovalıyor. Ne oldu? Ne oldu? Ha, oyun bitmiş. Sonunda okuldan çıktık diyor bunlar. Sonra süpürmek zorunda değil mi yazıyor da. Pek yazamamışlar. Roblox'un Türkçesi biliyorsunuz iyi değil. Süpürmek zorunda süpürmek. Bu ne şimdi? Anlamı yok. Beni o kabustan çıkardığın için teşekkürler yazmış. Okul saatlerinde koridor dışında olmak yasaktır diyor. Yani ne diyorsun ya? Oyun bitti, sen hala okulda okul saatlerinde dışarıda olmak yasak diyor. Tatile gitmek istiyorum. Tamam git. Zaten özgürsün. Annem baban izin veriyorsa git yani. Robux'unu alacağım. Alamayacağım. Robux'um yok ya. Daha kaç kere söyleyeceğim. Git. Ben ağaca çıkacağım. Aha. Ya da yok ya, şurası daha yüksekmiş. İntihar ediyorum ben. Piş. Öldüm. Öldüm. Oyun çok zormuş. Öldüm. Ağaçtan at ve öldüm. Aa, geri doğdum. Aynı yerde. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Diğer videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.